Merhabalar, ben Emre Eroğlu. LOGGMA yazılımda satış ve pazarlama mühendisi olarak görev almaktayım. Geçtiğimiz haftalarda sizlere Solarify'ın belli başlı özelliklerinden bahsetmeye çalışmıştık. Bu hafta ise güneş enerji santrallerinde yapay zeka entegrasyonu hakkında konuşacağım. Yapay zeka belli bir fonksiyonu yapmak üzere kurgulanmış algoritmalar bütünü olarak tanımlanmaktadır. Makine öğrenimi ise veri havuzunu kullanarak bir sisteme belirli analizler yaptırıp en optimum sonuca ulaşmaktır. Aslında uzaktan izleme portalımız olan Solarify'a da yapay zekayı entegre ederek santrallerde meydana gelen performans sorunlarını hassasiyetle tespit etmeyi amaçladık. Solarify yapay zeka ile santralleri öğrenir. Peki bu öğrenme işlemi nasıl gerçekleşir? Güneş enerji santrallerinde referans olarak kabul edilebilecek santral konumuna göre düşen ışınım ve sıcaklık verilerinin minimum 40 günlük değer öğrenimi sonrasında paternleri izleyip bir model çıkartılır. Çıkartılan model sonucunda inverterlerin, hatta stringlerin karakteristiği oluşturulmuş olur. Yapay zeka eğitimi sonunda santrali öğrenen Solarify algoritması bu inverter şu gün, bu saatte, şu dakikada bu kadar üretmeliydi, bu kadar üretti, hatta tahmin edilen üretimden şu kadarlık bir sapma meydana geldi gibi normal şartlar altında tespit edilemeyecek problemleri tespit edip kullanıcıya geri bildirim verir. Ek olarak yapay zeka ile entegre bir şekilde çalışan interaktif iş emri yönetimi sistemimiz ile problem sebebini ve problem sırasında ne kadarlık bir enerji kaybına sebep olacağını da tahminlemek mümkündür. Bu kayıp her ay portal tarafından otomatik bir şekilde oluşturulan performans raporuna da yansıtılmaktadır. Detaylı bilgiyi Konuşalım serimizin ilk bölümünde bulabilirsiniz. Haftaya yeni içeriklerimizde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.